Dönüş yok artık. Nevin Aktekin Gülfırat. Ardına bakmadan çekip gidende, türlü bahaneyle beni silende, sevdadan vazgeçip yol yitirende, dünyaları verse gözüm yok artık. Sözler kifayetsiz, ah ne diyeyim, derdim derin, ilaç olsa içeyim. Yol yakınken dönüş yapıp gideyim. Bulunmaz çareye derman yok artık. Umudu çalanı kime anlatam? Şu garip dünyada ne yolu tutam? Gayrısı yok artık, olmasın rotam. Sevdaya dair pek sözüm yok artık. İnsan dediğin aşk ile kavrulur. Vefasız yüreğe düşer kahrolur. Umutları kurur, hepten savrulur. Eyleme sen hancı, dönüş yok artık.